Merhaba arkadaşlar, bugün Mr. Beast çikolatasını deneyeceğiz. Benim adım İsmail, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çok iyi değil, çok da kötü değil. 10 üzerinden kaç baba? 7 mi?
Bilmiyorum oğlum sen.
Fiyat performansı olarak babam kesin 3 verecek.
Fiyat çok pahalı. Tadını bilmiyorum.
Tat.
Bence bütün fındıklı çikolata daha güzel bundan.
<laughs> Daha seni Mr. Beast olup bulacak. Eat Feastables. Mr. Beast, 101 dolarını verir misin? Ama o kadar da açılacak bir çikolata değil. Dünyanın en iyi çikolatası değildir. Ama çok iyi bir çikolata.